Merhabalar kıymetli arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? Güzellikler sizleri bulsun. Baştan sona izleyeceğiniz bu fal sevgili erkek takipçilerim, kadın takipçilerim, lütfen kendinize sadece uyumlu bulduklarınızı kabul edin. Ee, ve size güzellikler getirmesini diliyorum bu güzel günün sevgili arkadaşlarım. Özel fal baktırmak isteyenler Instagram hesabını hemen açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden bakalım beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak. Güzellikleri beraberinde getirsin. Beğenen, yorum atan, abone olan arkadaşlarımı niyetime dahil ederek hemen fincanınıza geçmek istiyorum arkadaşlarım. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi, şöyle sizler de görün. Bakın ilk şuradan başlamak istiyorum. Burası ilk baktığım zaman dikkatimi çeken yerlerden bir tanesi oldu arkadaşlarım. Ee, bir erkek resmen ka- kara böyle kıyafetler giymiş, simsiyah. Ee, kadın ona elini kolunla itekliyor. Ee, kadın bu erkekten kaçmaya çalışıyor. Burası bariz açık zaten. Ee, çünkü bu kadının duygu ve düşüncelerine, hislerine tercüman olan bir erkek değil. Bu, bu erkek birden fazla hata yapmış ve bu kadın da gitmeyi, kaçmayı tercih etmiş ve koşar adımlarla gidiyor. Fakat erkek bunu anlayacak mı, görecek mi, bilecek mi bilemiyorum. Onun peşinden gitmeye çalışacak. Fakat kadın iki eliyle bunu itekliyor. Yani artık şu anda erkek tam da istenmeyen noktada. Yani bu kadın gittikten sonra geçmiş olsun. Ben bir daha döneceğini düşünmüyorum. E, çünkü bir kadın eğer koşar adımlarla korkarak e, bulunduğu ortamdan bir erkek yüzünden kaçıyorsa bir daha oraya asla dönmez arkadaşlarım. Yani erkek ne yaparsa yapsın dönmez. O yüzden bu kadının da gidişi gözüküyor ama tekrar dönüşü yok. Şimdi burada bir beş sayısı. Hadi bakalım Eylül'ün beşine kadar. E, resmen kabarık bir gelinlik çıkmış. Eylül'ün beşine kadar e, bir isteme, bir söz olayınız gerçekleşecek. Evliliğe giden bu yolda da güzel bir adım, ciddi bir adım atmış olacaksınız sevgili erkek takipçilerim, kadın takipçilerim. Özellikle adında ya da soyadında M harfi olan arkadaşlarım bu dönem sevgi, aşk, birliktelik, ilişkiler yönünden çok şanslı olduğunuz beş Eylül'e kadar güzel bir dönemdesiniz. İnşallah söylemek istediklerinizi güzel bir dile, dile getirir. Karşı tarafında bunu anlamasını temenni ediyoruz sadece arkadaşlarım. Hemen şimdi bir sürü sayı çıkmış arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ben bunları hepsini size tek tek söyleyeceğim.
Adında ya da soyadında H harfi olan bir kişi, bu siz de olabilirsiniz. Ee, nasıl biliyor musun? Sanki el üstünde birden tutulurken birden yere bırakılmış gibi. Yani çok pohpohlamışlar. Ee, pohpohladıktan sonra da bakmışlar, görmüşler bir şey olmuyor. Ve bu kişiyi yukarı çıkardıkları gibi aşağı indirmişler. Ee, bu H harfi şu anda bana ne oldu? Yani ne oluyor? Sadece bunu hani şaşırmış. Sadece bunu düşünüyor. Hani birdenbire ne oldu? Yani birdenbire bir şeylerin olmasına gerek yok. İnsanlar birbirini tanıdı, tanır, tanımaya çalışır. Aylar, günler geçtikçe e, baktılar, gördüler hani e, bir şey olmuyor ya da onların duygu ve düşüncelerine tercüman olmuyor. Ondan sonra da aldıkları gibi geri bırakırlar. E, yani tabii ki bir kadın ya da bir erkek bir eşya değildir. E, zaten baştan o kişiye karşı ciddi olup olmadığınızı zaten anlarsınız. Eğer ciddiyet yoksa zaten hiç o ilişkiyi, arkadaşlığı, dostluğu yürütmenin de bir anlamı yok diye düşünüyorum. Yani sonra üzülen her iki tarafta oluyor ne yazık ki. Şimdi burada bir N harfi. Bu N harfli olan kişi bir erkek. Orta boylarda hafif toplu ama çok e, toplu bir erkek değil. Zayıf bir erkek de değil. E, bu N harfli olan erkek sizin hayatınıza bir noktadan sonra dokunmaya başlayacak. Hayatınıza diyorum. E, çünkü neden? E, bu kişinin size karşı bir gönül bağı olabilir, bir hissiyatı olabilir. Yani onun e, bu hissiyatına, e, size karşı olan düşüncelerine e, birazcık karşılık vermeniz gerekiyor. Eğer hayatınızda hiç kimse yoksa, yani bir birliktelik yaşamıyorsanız, e, bu kişi gerçekten size karşı duyguları saf ve temiz çıkmış. Ona karşılık verirseniz ben gerçekten sizin e, mutlu olabileceğinizi düşünüyorum arkadaşlarım. Hemen bunun akabinde bu önümüzdeki günlerde bir bankayla alakalı bir başvuru mu yapacaksınız, ev kredisiyle mi alakalı yoksa normal kredi mi çekeceksiniz, ya bilemiyorum ama bir şey alınacak. Yani bu alınacak olan şey e, tabii ki sünnet yaparsanız, düğün yaparsınız, bu masraflarınız için de olabilir. E, bir kredi başvurusu yapılacak. E, bu kredi başvurusu daha önce denediğiniz zaman olumsuz olmuş. Bu sefer olumlu olacak arkadaşlar. E, yani tabii ki bir şeyleri yapmak istiyorsak e, bir riske de girmek gerekiyor. Artık bunu zaten hepimiz kabul ediyoruz diye düşünüyorum arkadaşlarım. Ay burada nasıl güzel bir rengeyiği var. Harika çıkmış arkadaşlar. Harika. Sağı solu tamamen insan dolu ve insanların arasında korkusuzca dolaşabiliyor. Ee, yani bu sizin aslında rengeyi e, bütün dileklerinizin e, belki de gerçek olduğunu söylüyor. E, size ulaşması zaman alabilir ama kabulü olmuş diye görünüyor arkadaşlar. E, ve bunun sırtında da bir kadın oturuyor. E, maddi olarak en azından şu anda bugün yarın beklediğiniz bir haberiniz varsa maddi olarak arkadaşlar eli kulağında bu haberin size e, tez gelişini gösteriyor aslında.
E, şimdi burada doğan yarım ay, yarım ay diyorum tam bütünleşmemiş. E, bu yarım ay yani sizi gece uykusuzluğa sevk eden, e, sizi hayal kırıklığına sevk eden, derin düşüncelere daldıran, hatta e, uykusuzluk çok fazla yaşıyorsunuz, buna bağlı baş ağrıları. Yani e, özellikle gece olduğu zaman bu karanlığın çöktüğünü düşünüyorum. Yani bu karanlığın üzerinizden dağılması için e, şu aklınızdakilerin bir an önce halletmeniz gerekiyor. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl halledeceğim? Nasıl olacak? Ee, bakın bir şeyi her zaman söylüyorum. Olmuyorsa zorlamanın bir anlamı yok. üç kere, beş kere, on kere denemişsinizdir, olmamıştır. Ama siz ısrarla, inatla devam ediyorsunuzdur. Ee, bundan sonrası size zarar verir. İlk üç deneyin. üçten sonrasını denemeyin. Zaten dediğim gibi baştan olup olmayacağı her şeyin net olarak belli oluyor arkadaşlar. Bunun için e, kart açıp ya da e, fal bakmamıza da gerek yok. Bu bizim hayatımızsa, bunu biz şekillendiriyorsak, e, biz ne yapmak istiyorsak hayatımız da bizi o şekilde şekillendirecek. E, bunu bu şekilde kabul edersek eminim enerjilerimiz de daha güzel artacak diye düşünüyorum arkadaşlarım. Şimdi burada saçları oldukça yoğun bir erkek var. Yani bayağı bir saçları var bu erkeğin. E, bu erkek zayıf, uzun boylu ve karşısındaki kadına elinde bir paket, ben yüzük olduğunu düşündüğüm bu paketi vermek için gün sayıyor. E, bazı sürprizler hazırlıyor. Fakat beklemediği bir tepkiyle karşılaşacak. Hayal kırıklığı demeyelim ama karşı taraf güzel bir dille şu anda bunun olmayacağını, böyle bir düşünceye girmediğini e, ya da önünde çok uzun bir zaman olduğunu, yani buna benzer şeyler söyleyecek aslında. Yani bir erkek için tam her şey hazırlanmışken e, böyle bir şeyin olması ben kırıcı diye düşünüyorum arkadaşlarım. E, çünkü neden? E, her şeyi hazırlamış, temiz saf duygularınla e, gitmiş. Belki yaşları küçüktür, bilemiyorum. Onların da kendilerine göre tabii ki bir e, düşünceleri vardır diye ümit ediyorum. Ama birazcık e, bu kadının, karşısındaki kadının konuşmalarından dolayı e, bir hayal kırıklığı yaşayabilir diye düşünüyorum arkadaşlarım. Ya Allah diye gelen birisi var. İnanır mısınız? Sanki böyle mehter marşını tutmuş da bir erkek. E, elinde sopasıyla birlikte ya Allah demiş, size doğru yürümeye geliyor arkadaşlarım. E, hatta öyle bir atın üstüne binmiş ki diyor ki e, ben eşeğim. E, ben böyle böyle yaptım. Ama tamam, artık kendimde o gücü kuvveti buldum. Sen beni istemiyorsun ama ben senin karşısını karşına geçecek kadar cesaretliyim. E, ya Allah deyip sizin üzerinize yürüdüğü zaman e, siz ilk başta bir şaşıracaksınız. Şoka gireceksiniz. Birden ne yapacağınızı şaşıracaksınız. Böyle bir ikilemde kalacaksınız arkadaşlarım. Hadi bakalım, hayırlısı olsun.
Şimdi ezan okumaya başladı arkadaşlarım. Ee, şimdi tabağımızı şöyle sizlere göstereceğim. Videoyu kestiğim zaman e, biliyorsunuz bir daha bütünleştiremiyoruz. Çok sıkıntı oluyor. Siz hani izleme açısından e, kalitesi düşüyor. E, ama ezana saygısız olduğum için değil arkadaşlarım bu. Hemen bunu da size belirtmek isterim. iki dakika ara veremedim mi, beş dakika ara veremedim mi diyen e, yorum yapan kişiler olacak şimdi. E, arkadaşlar yani Allah'la arama girmeyin lütfen. E, kötü yorum yapanlar da lütfen kötü yorumlarınızı kendinize saklayın. Direkt engelliyorum, haberiniz olsun arkadaşlar. E, ve gerekli şikayetleri de yapıyorum. Yani benim kanalıma girerken kimseyi rahatsız etmeden e, yorumlarınıza dikkat ederek lütfen yorum yaparsanız çok sevinirim. Özellikle kötü yorum yapan e, arkadaşlarım için söylüyorum. Hadi bakalım. E, şimdi burada. İnanır mısınız? Bakın ya burada e, nasıl bir şey biliyor musunuz? Yani bir kadın eğilmiş, bir erkek de resmen ayaklarına kapanmış. İşte size göstereyim. Bakın. Bak bir erkek oturmuş bak. Üstünde bir kadın, bir erkek burada. Bakın bir erkek de burada. Yani bu kadın e, yetişkin bir kadın. Burada çocuk var. Burada da bir erkek var. E, bunların önünde diz çöküyormuş gibi. Demek ki bu kadı karısının, eşinin, çoluğunun, çocuğunun e, rızkını başka yerlerde yedi. Şimdi kendini affettirmek için uğraşıyor. E, affedilebilir mi? Çocuk varsa belki bir kere yapmıştır, hata etmiştir, olabilir. Ama on yıldan beri yapıyorsa kesinlikle kabul etmeyin. Yani siz çocuğunuza anne de olursunuz, baba da olursunuz. Tabii ki bir babanın varlığını asla kimse değiştiremez ya da bir annenin varlığını. Ama e, bu erkekler de bazen cezalarını çekmeliler. Yani bir hata yapıyorlarsa onun, onlar o cezayı çekmeliler arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdiden yorum atan, beğenen, abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.